Yardım edin. Yardım edin. Sedye getirin çabuk. Çabuk yardım edin. Getirin sedyeyi getirin getirin. Getirin gelin gelin.
Gel.
Gel tamam.
Tamam dikkat. Kayaların altında kaldı kız. Biz ilk müdahaleyi de yaptık ama çok ağır yarası. Tamam dikkat. Dikkatli. Hadi. Hadi. Hadi.
Tamam canım tamam bak. Tamam sakin ol. Sen sakin ol bak ilgilenecekler. Tamam sakin ol.
Tamam gel.
Gel. Tamam sakin ol. Tamam Selma tamam.
Çok kanaması var hocam.
İç kanaması olabilir. Yoğun bakım ünitesini hazırlayın.
Bizi mi öldürmek istemişti Taner? Benim öğrencilerim var, benim çocuklar vardı.
Şş, tamam tamam geçti canım geçti. Geçti bak bir şey olmadı hiç bana tamam. Geçti. Geçti canım geçti.
Ya bitsin artık ya. Bitsin, ben çok yoruldum, bitsin.
Şş, tamam tamam geçti bitti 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 tamam.
Bitsin.
Tamam gel şöyle otur bir sen gel. Gel otur böyle bir gel. Gel otur şöyle. He. Otur ben bir akrabalara haber verip geleyim tamam mı?